Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bugün hüzünlüyüz. Çünkü İslam alemi için önemli bir lider vefat etti. Menzil cemaatinin şeyhi Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Hazretleri vefat etti. Ve bu haber bir anda tabi yayıldı. Hızlı bir şekilde herkesin haberi oldu vefatından. Rabbim öncelikle rahmet eylesin, makamını âli eylesin, mekanını cennet eylesin, Peygamber Efendimiz'e de komşu eylesin arkadaşlar. Gerçekten önemli bir insandı. Güneydoğu Anadolu ve Doğu bölgesini ayakta tutan bir zattı. Orada birçok insanın hidayete ermesine, birçok insanın kurtuluşuna vesile oldu kendileri. İstanbul'da özel bir hastanede tedavi görüyordu ve tedavi gördüğü sırada hayatını kaybetti. Zaten yaşı da oldukça fazla. Rabbim kendisine tekrardan gani gani rahmet eylesin diyelim arkadaşlar. Tam saat on dört onda vefat etti ve on dört on sonrasında bu haber, vefat haberi hızlı bir şekilde yayıldı. Zaten bir süredir sağlık sorunlarıyla uğraşıyormuş Hazret. Şöyle kısaca bir hayatından söz edecek olursak eğer, Menzil şeyhlerinden günümüzde son halkasını temsil eden Gavs-ı Sani Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni bin dokuz yüz kırk üç yılında Siirt ilinin Baykan ilçesinde doğmuştur. Babası Nakşibendi tarikatının büyüklerinden olan Sadat-ı Kiramlardan Seyyid Abdülhakim El-Hüseyni'dir. Babasından sonra şeyh olan abisi Seyyid Muhammed Raşid Erol yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan üç tarihinde vefat edince Abdülbaki El-Hüseyni cemaatin başına geçti. Köyündeki babasına ait medresede Arapça ve din ilimlerini öğrendi. Eğitimine Siirt'te ve Van'da devam etti. Genç yaşlarında verem hastalığı geçirdi. Ankara'ya tedavi için gönderilerek iyileşti. Öğrendiği ilimler sonucunda Menzil Cemaati kapsamında İslam adına çalışmalar yapmıştır ve birçok insanın hayatına dokunmuş olan bir zattır arkadaşlar. Yani İslam alemi için önemli bir zattır ve Nakşibendi tarikatı için de çok önemli bir zat. Nakşibendi cemaatini ayakta tutan zatlardan biridir kendileri. Şimdi bütün insanlar, bütün sevenleri akın akın Adıyaman'a, menzile yola koyuldular. Cenaze merasimi eminim ki çok kalabalık katılımla olacaktır. Belki birkaç milyon katılım olabilir arkadaşlar. Çok seveni var. Piyasadan tanıdığımız bazı isimler var.
E, Hazretin yolunda giden isimler var. Dursun Ali Erzincanlı gibi, Serdar Tuncer gibi abiler Abdülbaki Hazretlerine mensuptular. Onun yolundan gidiyorlardı. Tabii ki de bundan sonraki yerine bırakacağı zat da yine kendisine çok yakın olan bir zat, sürekli her daim yanında olan bir zat. Görevi o devralacaktır diye e, düşünüyorduk. Zaten Cübbeli Ahmet hocamız da bugün böyle bir açıklama yaptı. Hazretin bugün vefatı sonrasında tabii bir anda sosyal medyada bu haber çalkalandı. Herkes dilden dile konuşur oldu. WhatsApp'tan herkes birbirine bu haberi gönderdi. WhatsApp durumlarında da paylaşıldı. Yani haberi olmayan kimse kalmamıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Hazretlerinin cenaze namazı menzilde kılınacak. Yani yaşadığı yerde, ilim öğrendiği yerde kılınacak namaz. Nakşibendi tarikatının en büyük merkezlerinden biri olan menzilde Kur'an hizmeti devam ediyor tüm hızıyla. Menzilin yeni liderinin Gavs-ı Sani Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni'nin oğlu olan ve halifesi olan Seyyid Saki El-Hüseyni'nin olması bekleniyor. Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni'nin halifeleri de günümüzde vazifeliler. Şöyle onları da sıralayalım. Seyda Molla Hıdır Hazretleri, tabi bu vefat etmiş yakın bir zamanda. Seyda Molla İbrahim Hazretleri vefat etti. Ee, Abdülbaki Hazretlerinin yetiştirmiş olduğu halifeler, yetiştirmiş olduğu ilimler, yani kendisine bir şey olduğu zaman, bu dünyadan göçtüğü zaman görevi layıkıyla götürebilecek olan manevi liderler bunlar. Tabi onlar Abdülbaki Hazretlerinden daha önce vefat etmiş arkadaşlar. Üçüncüsü Seyda Molla Seyit Mustafa Mersin'de vefat etmiş. Dördüncüsü Seyda Molla Abdurrahman Hazretleri hayatta kendileri. Beşincisi Seyda Molla Nezir Hakkari'de yaşamakta. Altıncısı Seyda Molla Seyit Muhammed Saki El Hüseyni Menzil, zaten şu an kendilerine bırakacaktır. Yani oğlu aynı zamanda Seyda Molla Seyit Muhammed Saki El Hüseyni menzilde yaşamakta ve cemaatin yeni lideri de e, kendileridir. Yedincisi Seyda Molla Seyit Muhammed Fettah El Hüseyni, o da menzilde. Sekizincisi Seyda Molla Şeyhmus Ertekin Hazretleri Şanlıurfa. Dokuzuncusu Seyda Molla Seyit Mübarek El Hüseyni menzilde yaşamakta. Peki şeyhleri kimdir? Gavs-ı Bilvanisi Seyyid Abdülhakim El Hüseyni, Seyda Muhammed Raşid, Gavs-ı Sani Seyyid Abdülbaki El Hüseyni, Seyyid Saki El Hüseyni. Evet, Rabbim bundan sonra bu kutlu görevi devralacak olan zata yardım etsin. Gerçekten büyük bir sorumluluk.
Rabbim yardımcıları olsun. Şimdi menzile doğru insanlar akın akın yollara düştü. Tabii çok yoğun bir katılım olacağı bekleniyor arkadaşlar. Önemli bir zat, önemli bir isim. E, son on yılın, yirmi yılın, hatta otuz yılın diyelim. Son otuz yıldır Abdülbaki Hazretleri vazifedeydi. Görevini de layıkı veçiyle elbette ki yerine getirmiştir. Bunu zaten bizim söylememize gerek yok. Yani bizim haddimize de değil zaten. Büyük insan e, ilim yolunda yoğrulmuş, binlerce talebe yetiştirmiş, binlerce insanın gönlüne dokunmuş, onların kötü yollardan arındırılması, uzaklaşması için birçok kişiyi bu yola çevirmiştir, döndürmüştür. Rabbim zaten orada karşılığını, ecir, ecrini verecektir fazlasıyla. Çünkü bu kutlu yola Nakşibendi tarikatı bin yıldan daha da fazla süredir ayakta olan bir tarikat ve nice insanın imana ermesine vesile olmuş bu tarikat. Bu kutlu yolda görev alan bütün zatlar, bütün şeyh efendiler hepsi de önemli insanlardı. Peygamber Efendimizin bizzat sünnet yolculuğunu devam ettiriyordu bu zatlar. Zaten Peygamber Efendimiz kendisinden sonra peygamberlik gelmeyeceğini ama ümmet alimlerle, evliyalarla, şeyhlerle ayakta kalacak, kıyamete kadar bu devran devam edecek buyurmuştu Efendimiz. Yani buna benzer Efendimizin ifadeleri var bizzat. Tabi peygamberlik Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile son buldu dünyada. Rabbim bu yolda hepimizi sabit kılsın. Bizler böyle büyük zatlar gibi olamıyorsak bile en azından onları sevelim. Onların karşısında değil de safında yer almaya çalışalım arkadaşlar. Bazı insanlar var Allah dostlarına karşı, şeyhlere karşı, tarikatlara karşı tarikatın daha ne demek olduğunu bilmiyor. Tarikat deyince onu böyle bir öcü sanıyor, korkuyor. Tarikat demek Arapçada geçen ifade tarik yol demek. Tarikatullah Allah'a giden yol demek. Yani günümüzde tarikatın artık hafızalarda yer etmiş hali de Allah'a giden kutlu yol demektir tarikat. Ama bazı zararlı medya yıllarca tarikatları öcü gibi göstermek için çok uğraştı ve başardılar da. İnsanlar tarikattan korkar hale geldi. Tarikat ve şeriat ne demek bunu bilmeden insanları tarikat ve şeriat kelimelerinden soğutmayı başardılar. Korkuttular yani. Tarikat Allah'a giden yol demek, şeriat da Allah'ın kanunları demek. Yani Kur'an-ı Kerim demek. Ama insanlar şeriat deyince hemen aklına işte kafa kesen, IŞİD falan geliyor. Bunun gibi saçma sapan yapılar, örgütler geliyor. Yani alakası yok arkadaşlar. Şeriatın böyle saçma sapan örgütlerle hiçbir alakası yok. Şeriat Peygamber Efendimizin getirmiş olduğu sünnet yolculuğudur. Kur'an-ı Kerim anayasasıdır. Kur'an-ı Kerim ne diyorsa odur. Allah-u Teala'nın haram kıldıklarına haram, helal kıldıklarına da helal diyen bir sistemdir şeriat. Ve kim şeriata uygun yaşarsa da Allah-u Teala'nın sevgili kulu olur. Cenneti hak kazanır, cehennemden azat edilir. İnsanlara şeriat ve tarikat kavramlarını çok iyi bir şekilde anlatmalıyız arkadaşlar. Yani sizler de çevrenizde böyle şeriat ve tarikat kelimeleriyle ilgili saçma sapan konuşmalar yapıyorsa onu bizzat uyarın. Şeriatın ne demek olduğunu, tarikatın ne demek olduğunu ona güzelce izah edin. Çünkü insanları yıllarca kandırdılar. Tarikatlara saldırdılar. Kur'an kurslarına saldırdılar. Cemaatlere saldırdılar. Tarikatlara e, şantaj kurup onları karalamak için nice kumpaslar kurdular. Ya bunları çok gördük. Sırf Allah'a ve peygambere olan düşmanlıklarından dolayı tarikatlara saldırdılar. Çünkü günümüzde tarikatlar insanları Allah yolunda tutmaya çalışıyor. İnsanları Allah yoluna davet ediyor. Bu yüzden elimizden geldiğince tarikatları çok iyi bir şekilde anlatmalıyız. Yani tarikat ne demek? Bunu iyi anlatmalıyız arkadaşlar. Şeriat ne demek? Bunu çok iyi anlatmalıyız. Birilerinin saçma sapan karalamalarına bakmamalıyız. Bizzat kendimiz araştırmalıyız. Şeriat ne demek? Tarikat ne demek? Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Rabbim tekrardan gani gani rahmet eylesin. Bütün sevenlerine başsağlığı diliyorum. Bütün menzil ahalisine, bütün İslam alemine başsağlığı diliyorum. Rabbim bizlerin de okumuş olduğu bütün duaları, fatihaları makbul buyursun. Sizler de bir Fatiha okuyun arkadaşlar şimdi inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.